Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün hocamla brownie yapacağız.
Evet.
Ben de bu brownie'yi yani daha önce yaptım ama bu tarifi ilk defa yapacağım.
Hı hı. Neli brownie?
Ee, vişneli ve beyaz çikolatalı brownie. Malzemeleri de okuyayım mı?
Tamam, malzemelerimizi gösterelim.
Göstereceğim zaten ama okuyayım istersen.
Dur arkadaşlarımıza. Oku bakalım bebeğim.
Arkadaşlar yine bir iş dönüşü tabii ki de kombinimizden dolayı.
Hı hı. Üstünü değiştireceğiz zaten.
Ha, üstümü birazdan değiştireceğim. yüz gram tereyağı, bir su bardağı şeker, iki yüz kırk gram bitterle sütlü çikolata karışık. Bunu benmari usulü eritiyoruz.
Okey.
Sonra da tereyağıyla karıştırıyoruz. Ondan sonra yumurtanın içine dökeceğiz. Çünkü şey adı nedir? Yumurta şey olmasın diye, kesmesin diye.
Hı. Böyle ince detaylar var yani.
Ama tabii ben bunu unutabilirim. Siz unutmayın o yüzden. üç adet yumurta, yüz yirmi gram beyaz çikolata, bir paket vanilya, bir su bardağı un, bir avuç da vişne.
Hı hı.
Böyle büyük bir avuç.
Tamam.
Evet, yiyin bana de. Bu kadar. Ben bir üstümü değiştireyim, sonra malzemeleri göstereyim.
Tamam, sendeyiz patron. Evet, malzemelerimiz nedir?
Şimdi yarım su bardağı kadar vişne koyuyorum.
Tamam.
Ee, ne kadar bitter çikolata koyuyorum? Bir yüz yirmi gram bitter çikolata.
Çikolataları böyle arkadaşlar bayramdan kalma kullanmadığınız, yemediğiniz bitterleri kullanabilirsiniz.
Aynen. Bir yüz yirmi gram da sütlü çikolata kullanacağım. üç tane yumurta, bir paket vanilya.
Hı.
Ee, bir pakette beyaz çikolata kullanacağım. yetmiş gram.
Arkadaşlar bu bayağı pahalı bir şeymiş şu an anladım.
Yani vişnesi, çikolatası ama dışarıda da zaten brownie yüksek fiyata satılan bir şey.
Bak şu yetmiş lira. Şu ben söyleyeyim yani yetmiş seksen liradı.
Eski. Neyse neyse burada. Tamam tamam.
Şunlar da anam yüz lira.
Öyle deme, öyle deme.
Ay, yumurtalar.
Öyle deme. Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik şeker. Yine bir su bardağından bir parmak eksik de un koyacağız.
Tamam. Hı hı.
Başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şey yok. Bu kadar. Aa, yüz gram tereyağı var.
Tarifi de buradan kopya çekiyor.
Onu unuttum.
Serseri. yüz gram da tereyağısı varmış.
Hemen onu da çıkartıyorum o zaman.
Oh, bir de tereyağdan kaçtı. Güzel.
Ama aşkım dışarıda brownie yesem ne kadar?
Bu gece de uyku yok bize. Bu gece de uyku yok bize.
Şimdi dışarıda ne kadar brownie? Bakalım. O şey, Viyana kahvesi miydi?
Paran yoksa yemeyeceksin oğlum.
Neydi adı ya? Şimdi nasıl yapılıyor ya bu? Ben bayağıdır yapmıyorum orada. Bir sene oldu bu brownie yapmayalı.
Tamam.
İlk önce tereyağını erittiğimizi biliyorum. Ama sonra...
Hı hı.
Ama bunu... Şimdi arkadaşlar benmari usulü eriteceğiz çikolatalarımızı.
Hı hı. Benmari usulü şu şekilde oluyor. Altta tencere var. Tencerenin içinde su var.
Şimdi sıcak su var. Aynen.
Tabağı da onun üzerine koyduk. Buharla tabağı ısıtacak, eriyecek.
Aynen öyle. Çikolatalar yanmadan güzel bir şekilde eriyor.
Hı hı. yetmiş, yüz kırk, e, yetmiş tane yapar? iki yüz on. Bayağı üç yüz gram çikolata var bu.
Evet ya.
Hatta üç yüz gramdan da biraz fazla.
Maalesef birazcık böyle şey bir tarif. Ama çok güzel. Ama bunda kakao falan yok bak. Full çikolata hani.
Çikolataları da ama şeyden alabilirsiniz. Ya, Eminönü'ndeki o kalın kalıplardan alabilirsiniz.
Aynen, kuvertür mü deniyordu?
Biz ha, biz böyle üşendik.
Onlardan alabilirsin.
Yani bakkaldan aldık. Bunlar biraz da pahalıya kaçıyor.
Ya biz, aynen biz canımız çekti dedik. Hazır. Canımız çekti. Çayı demledik. Dedik bir yapalım.
Aynen öyle.
Hem bir videosunu alalım. Güzel oluyor.
Aynen.
Ben bayağıdır da yapmıyordum zaten.
Zeynep Zeynep Baba hiç üşenmiyor böyle şeylerde.
Evet. E kocam da gidiyor alıyor ama malzemeleri.
Bak yani
E sen üşensen yapmazdın.
o üşenmiyor. Ben de destekliyorum. Ortaya böyle gecenin köründe
Böyle tam destek bir kilo alma seansı gerçekleştiriyoruz.
gecenin köründe böyle dört yüz grama yakın çikolata patlatıyoruz.
Eskiyim ama yani.
Neyse bunu zaten hepsini yemeyeceğiz sonuçta. Bu kocaman
Ha ben hepsini yemeyi düşünüyordum.
şu borcamı komple dolduracak yani bayağı. Benim elim büyük.
Ay evet.
Kocaman.
Benim borcam da büyük.
Aynen öyle.
Şimdi bismillah.
yüz gram tereyağımızı Zeynep Baba hazırlıyor. Burada gördüğünüz gibi.
Tam bir tereyağcı gibiyim ha.
Vallahi ha. Köylü.
Eski.
Köylü ne diyorsun köylü?
Köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Köylü milletin efendisidir. Teşekkürler.
Ben bir şey demedik ya.
Köylü milletin efendisi sus.
Tamam tamam. Evet, ufaktan parlamaya başladı.
Biraz kıssam mı acaba ya? Ne diyorsun?
Hı.
Bir tık kısayım mı, ne diyorsun?
Aynen bir tık. Çünkü artık tabağa şeyi geldi. Isısını verdi.
Şurada dört gram gelsin artık.
Evet. Tamam tamam yeter aşkım, fark etmez.
Eder.
iki gram.
iki gram.
Tamam. Şu an bir gramı geri al kız.
Bak bir.
bir gram kaçırdı.
Al. <laughs>
Fazla olsun eksik olmasın diye batırdın bizi falan diye. Evet. Dumanı çıkmaya başladı.
Şimdi hemen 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 karıştıracağım onu bir saniye arkadaşlar.
Karıştır karıştır karıştır. Yumurtaları döküyorsun, karıştırıyorsun değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Çok yeni. Şimdi tereyağımızı da ekleyeceğiz bu arada, onu da atayım şöyle önceki tavamıza.
Bilmiyoruz derken yani biz de az çok bir şeyler nasıl karışıyor biliyoruz.
Ya şimdi sen zaten biliyorsun yani, ondan yana bir sıkıntı yok.
Teşekkürler. Teşekkürler. Konuyu uzatıyorsun şu anda.
Rica ederim. Oo, ay, e, güzel oluyor. <laughs> Ay şunu yalamak istedim şu anda.
Yok ya.
Şu anda. Normal
Senin yüzünden Alizet'ten trip yiyeceğiz. Şey, telif yiyeceğiz.
telif atmaz diye düşünüyorum ya.
Alizet.
Hiç telif atacak gibi bir şey yok.
Alizade Ekrem Efendi.
Evet ya, ben Alizade deyip duruyordum kadına.
Zeynep. O da Alizade diyor.
Ne fark eder ya. Evet o da öyle diyor. Kendi de öyle diyor. Demek ki gerçeği bu. Bakın böyle yavaş yavaş eriyorlar.
Normalde.
Hı. Evet, şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz.
Şimdi aynen.
Şekerle çırpacağız.
Aynen. Yumurtalar bence bir tık böyle küçük boy olursa daha iyi olur. Çok büyük boy ne bileyim çok kokar gibi geldi çok fazla yumurta.
Gohar.
Yani ben o yüzden en küçük olanlarını seçmeye çalıştım.
Tamam patron.
Ya zaten vanilya kokusunu alıyor da yine de.
Ne kadar şeker koyuyoruz?
Bir su bardağından bir parmak eksik. Benim parmağımla bu bir parmak eksik şu an.
Benim parmağımla bardağın yarısı.
Eski.
Şakaydı.
Tamam, bunu böyle birazcık çırpacağız. Onu da göstereyim.
Hı hı.
Bunu da çırpalım.
Göster bakalım.
Allah. Allah. Çok sıcak ya.
Tamam, şimdi
Şimdi arkadaşlar tereyağımızla çikolatamızı bir birleştirelim. Bunlar biraz sıcak ya.
çikolatamız gayet eridi.
Bir havalandıralım. Aşkım bunu buna nasıl dökeceğiz ya? Sen dök istersen.
Ona ne çilek basardık. Hepsini ona dök aşkım.
Sen bunu buna bir... Yani şu, sen dök işte, ben dökemem. <laughs> Çok sıcak ya, o yüzden dedim. Nasıl dökeceğim diye.
Ha.
<laughs> Yoksa ben de dökerim.
O zaman büyük kaşık ya.
Yani direkt şey yumurtayı atarsak işte sıkıntı olur mu dedim ya, çok sıcak ya.
Bunu bir de buna mı atacağız? Gerek yok ya, at hepsini.
Yok tam direkt yumurtaya at. Ay şey, şey yumurtaya.
Zaten tereyağı da sıcak aşkım.
Bu ekstra sıcak ya.
Hı.
Öyle aşkım o iş şeye sarıyor, kusura bakma.
At hepsini anasını.
Olmuyor çikolata. O tabağı oradan çıkartmamız lazım. Evet arkadaşlar, bazen böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz. <laughs>
Neyi nereden çıkarmamız lazım aşkım?
Aşkım onu şeyle sıyırsaydın ya bebeğim, orada şeyle, o kaşıkla sıyıracağını.
Tamam tamam, en son şey yaparız.
Şunu şuradan çıkartırsan her şey çözülüyor.
Bir saniye. O kadar sıcak ki.
Evet. Gayet güzel sıcaklığı. <laughs> Arka planda çikolata yalıyor arkadaşlar. Evet, yakalandı kameralarımıza.
Aşkım bunu çekme. Bunu atmayacağım.
Bunu açacaksın Tayfuncuğum maalesef. Kusura bakma.
Yo yo yo. Yok patron. Bir saniye patron. Sakin ol.
Hayır. E.
Koyduk.
Ya onu ben de yapardım eski. Ben yapayım o zaman. Ben yapacağım.
Neyi?
Ben yapacağım.
Tamam sen yap.
Benim tarifim.
Tamam.
Her şey.
Gene bize elimizi sürdürtmedik. Bütün malzemelerimizi boca ediyoruz.
Evet. Şöyle.
Hmm.
Bayağı güzel gözüküyor. İnşallah tadı da kendisi gibi güzel olur. Bahtı kaderi güzel olsun.
Öyle öyle.
Allah çirkin şansı versin.
Yo yo doğru.
Allah. İyi göremiyorum da boyum kısa.
Kalan benim değil mi?
Evet, kalan diye bir şey yok aşkım.
Nasıl yani?
Kalmayacak bir şey.
Ekmek niye var?
Spatula niye var? Tencerede tavada bir şey kalmasın diye icat edildi bak.
Hmm.
Adamlar yapmış.
Şöyle şöyle.
Şuraya baksana, bak şurayı görmüyorsun.
Görüyorsun.
Shake this.
Evet.
Bunu alabilir miyim?
Aşkım.
Tamam tamam özür dilerim. Aşkım çok sıcak. Yakarsın elini.
Arkadaşlar ölüyordum. <laughs> Şeyin başlığını bu yapayım mı? Ölümden döndüm.
Tamam yeter o ya.
Yok yok, çok para verdik çok. Tamam yeter bu kadar.
<laughs>
Buraya da böyle şey gibi.
Krizde tatlı yapmışımdır.
Vallahi ya. Her şey niye bu kadar pahalı arkadaşlar ya?
Niye pahalı? Neyse. Siyaset yapmayacağım.
Ya ya onu zaten yapma, yaparsan kariyerimiz başlamadan son bulur.
<laughs> Kaviyer.
Neyse.
Evet şimdi tavayı da senin için kaldırdım.
Allah razı olsun ağam.
Oo, altmış gram tereyağı geldi ama düşecek, dikkat et.
Evet. Düşmeyecek.
Bir, bir kez daha sıyır. Karina.
Aşkım sen de iyicene bu işin şeyini çıkardın ama.
Bak ama bak bir otuz gram daha düştü, görüyorsun değil mi?
Suyunu. Evet. Neyse.
Şu alet iyi ya. Şu pembe var ya. İşin sonu. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ha bir de içine un koyacaktık değil mi bunların?
Karıştır karıştır karıştır. Daha onu da koyacağız. İlk önce şunu da bence bir tık karıştırsak daha iyi olacak gibi.
Hmm. Peki karım böyle tatlı yapmayı nereden öğrendi?
İnternetten. <laughs>
Siz de bizden öğreneceksiniz galiba.
Bir su bardağında.
Sevdiğim kız bana.
Her zaman unu eleyin diyorlar. Biz de elemeye çalışıyoruz.
Unumu eledim. Eteğimi astım.
Bir pakette vanilyamız var. Ben bu arada şöyle bir şey öğrenmiştim. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Şekerle yumurtayı ne kadar iyi çırparsan o yumurta kokusu gidiyormuş. O yüzden biraz böyle fazla çırpmaya çalıştım.
Hmm.
Bu da böyle bir bilgi olsun. Yine bir araştırırsınız. Doğru mu yoksa ben mi uyduruyorum diye.
Evet. Herkes araştırsın.
Vişnelerimizi de atıyorum.
O vişneleri attıktan sonra karıştırmak bozmasın.
Oo. Evet, en son üstüne atacaktım. Neyse spatula ile karıştırayım o zaman.
Evet. Böyle hata olmaz olmaz. O vişne suyuna döner. <laughs>
Arkadaşlar siz işte böyle salak salak şeyler yapmayın diye ben de videoyu alıyorum.
Olacak olacak. Neyse kocası buradaydı. Yoksa birazdan fişne suyu olacaktı.
Ay evet ya aşkım.
Fişne sulu <laughs> fişne sulu şey olacak.
İyi ki söyledin.
Neydi bu?
Neyse iyi ki onu da eledim bu arada. Elemesem onu çok böyle katı katı pelte pelte kalırdı. Bak şimdi hemen eridi spatula ile.
Şeyin adını değiştireceğim. Vişne sulu brownie.
Hayır ya.
Meyöz brownie.
Arkadaşlar demeyin öyle. Vallahi daldım ya.
Neyse.
Ama saat geç ya, o yüzden eski.
Kaşıkla çek.
Tam tam zaten güzel karıştı. Şimdi borcamımıza şeyimizi sereceğiz. Yağlı kağıdımızı. Bakın çok güzel oldu. İşte normalde bu böyle brownie'leri tek tek atacaktım. Güzel bir görüntü olacaktı. Allah'ım olmadı ya. Yeni gelin sunum yapamayacağım.
Hı.
Artık eskidim.
Neyse, daha yirmi iki yaşındasın bak, bunlara hep deneyim ediyorsun işte.
<laughs> Ya şimdi biliyordum ama unuttum unuttum.
Hayat sana heyecandan heyecandan.
Evet arkadaşlar.
Şu kaşık da var ya.
Sen de bir yemek peşindesin be.
Hmm.
Hemen çekil şuradan Tayfun'cum.
Nice. Zeynep Hanım, Zeynep Hanım. Evet, Zeynep Hanım bize önceden hazırladığı tepsilerini...
Hayır hayır. Onu çekil.
Öyle değil miydi?
Şimdi yüz yetmiş dereceye getiriyoruz fırınımızı. Bir yağlı kağıt seriyoruz. Şöyle şöyle bir canını çıkartıyoruz.
Hmm.
Ya aşkım çok güzel olacak gibi hissediyorum. İnşallah Allah'ım nazar değmezse ya Rabbim. Sen ne düşünüyorsun? Çöpümüzü çekmedik mi? Biraz şu kenarlarını kessem mi ya?
Yo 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 yo, yapıştı.
Evet.
Fırından sonra kesersin.
Şurasını bir tık keseceğim ya. Şurası çok çıkmış.
Ya aşkım sen var ya harbiden psikopatsın, psikopat.
Ya yok, sonra çok brownie dökünce içine doğru kıvrılsın istemiyorum ya. Ya çok azıcık ya. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, bu kadar olsun. Şimdi brownie'mizi içine döküyorum. Hazır mıyız? Evet, şöyle. Çok güzel.
Aman Allah'ım.
İnşallah tadı güzel olur ya. Allah'ım amin.
İyi canım. Tuttum işte bak.
Bileğim çok ağrıdı ya.
Bak. Askı gibi.
Bak zorlanıyorum. Görüyor musun? Zorlandım. Dibini mecbur sıyıracağım ama sen. Yapışmış çünkü daha çıkmıyor.
Yapıştı bırakmıyor. Ufak tefek.
Şekilden şekle girdi.
Zeyno arabanın altına, kaportaya, şaseye bakıyor. Body'ye bakıyor.
<laughs>
Hayır. Hmm. İş yapar.
Ve fırını da iyi ısıtın.
Hmm.
Bu da önemli. Çok güzel ısınmış bir fırın. Güzel olur. Ay, üstüne biraz da tuz serpelim. Bakın.
Hmm, çiğ un süper. O ne?
Tuz aşkım.
Vay anam be. Üzerine tuz döküyoruz arkadaşlar.
Şöyle bakın. Çok azıcık böyle. Bir çimdik derler ya.
Mi- Şurası herhalde...
Şimdi ona tatlı bir tat katıyorsam merak etme.
Allah Allah.
Tamam.
Peki karım böyle tatlı yapmayı nereden öğrendi?
Bunu gerçek gurmeler bilir.
İnternetten.
Yani birazcık öyle oldu. Ne yapalım? Fırınımız güzel bence ısınmış. Araya ama teli koymadık. Arada unutuluyoruz böyle şeyleri.
Hemen şöyle telimizi koyalım.
Önceden hazırladığımız telimizi fırına yerleştiriyoruz.
Şöyle verdik fırına. Bakalım. Parmaktan sonra görüşürüz o zaman. Evet, artık inşallah alabiliriz. Bakın üstü falan böyle kenarları biraz çatlamış. Ya şimdi biraz daha tutsam ya. Bana iyi gibi geldi ama. Ya çünkü tarifte şey diyor, böyle akışkan güzel bir kıvam istiyorsanız otuz dakikadan fazla tutmayın diyor. Ya biz de öyle seviyoruz. Ben o yüzden çıkarttım. Çünkü biraz içinde çekecek. Bakın kenarları falan çatlamış zaten.
Hı hı.
Bence güzel oldu. Bak ben diyeyim sana.
Elektrik çarpmış gibi.
Şöyle minnak çayımız da hazır. Böyle çay brownie keyfi yapmayı planlıyoruz.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu termosu hepinize öneririz.
Evet ya, gerçekten çok iyi.
Biz eskiden
Bu bayağı böyle bütün gün sıcak tutuyor. Yani biz sabah sekiz dokuzda demliyoruz.
<laughs> Aynen.
Akşam yediye sekize kadar sıcak duruyor.
Evet.
Bu da bir reklamdı falan <laughs> diyormuşum.
Hı hı.
Evet. Birazcık bu içini çeksin o zaman. Biraz da yemeğe geçtiğimizde bir daha görüşelim.
Tamamdır. Evet. Ürün sıcak olduğu için dağıldı arkadaşlar.
Evet, biz biraz acele ettik ya.
Biz acele ettik aynen.
Bir de bir yarım saat değil de kırk dakika yani iyiymiş bu arada arkadaşlar ya.
Yoksa güzel.
Baksanıza cıvık oldu.
Ee, tadına baktım, çok lezzetli yani. Her zamanki gibi.
Evet, ama tarifte yarım saat diyor. Yarım saatten fazla pişirirseniz çok olur diyordu.
Eh.
Ben de tarife uydum.
Saat gece iki arkadaşlar. Ee,
Ve ben yine enerjiyim.
Zeynep harbi senin enerjin bitmiyor aşkım ya. Ben bugün çalıştım ama sen çalışmadın.
Evet, ben bugün ama çalışmadığım için.
Ben bir de videoların editlerini de uyguluyorum arkadaşlar. O yüzden gözlerim artık böyle ekrana bakmaktan yoruluyor.
Evet. Tamam sen konuşma, ben konuşurum ya.
Ee, videoları beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olun, yorum atın.
Abone olun, yorum atın. Tamam mı? Bizi destekleyin.
Bizi sevin falan. <laughs>
Ee, hayırlı akşamlar herkese.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler. Sizi seviyoruz. Şans öpücüğü.